Sakin ol. Dur korkma. Dur bak elini...
Ah!
Ulan dur çekilin daha ya.
Çok korkuyorum ya.
Dur dur.
Kanka çok korkuyorum ya.
Abi.
Abi ya Ercan abi yapma ya.
Dur dur.
Ya bir şey yok oğlum ya. Allah Allah.
Abi sen yap, ben seni tutacağım abi lütfen.
Bir sakin tamam.
Ben sen...
Sen yapma.
Sakin ol bak.
Hadi bas ya sen de.
Oraya basmayacağım. Şu uca basacağım ki.
Ah!
Abi dur ne yapıyorsun ya?
Dur lan daha basmadım.
Dur sakin bir dur.
Ah! Ya abi vallahi korkuyorum abi.
Oğlum dur lan daha basmadı ya.
Dur.
Ah, tamam yap artık ya.
Aa tutun elimi tutun. Elimi bırak ya.
Ah! Yap artık. Bitsin bu iş, tamam bir kere yapacaksın abi.
Tamam bir kere yapacağım.
Tükürüklesene tükürüklesene.
Elimi bırak.
Islat ıslat daha beter.
Yap artık.
Daha beter oluyor kanka ıslatınca.
Yok yok oğlum tükürükleme manyak mısın?
Ah! Abi yapma.
Elimi bırak ki yapayım dur.
Ah!
Bak bir kere yapacağım. <laughs> Lan dur lan.
Lan.
Yap lan.
Ah!
Sakin sakin gel. Tamam.
Abi, abi tamam ben yapacağım abi, ben yapacağım.
Hadi. Bir kere basıp dur.
İbrahim çarpan Nescafe değil.
Ya ben yapacağım. Bir kere basıp yapacağım. Bir kere dur. Lan dur. Lan korkma.
Abi çok korkuyorum. Bak
Korkma.
Lan bir şey olmayacak oğlum.
vücudum benim.
Ver ben tutayım elini ya.
Tamam bırak. Tut o elini. O elini tut.
Oğlum iki...
Lan! Lan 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 kitabımız yok mu oğlum? Aa!
Bas. Oğlum lan. Dur dur.
Abi yapmayın ya.
Ya abi daha basmadık. El parmağınla işte acımasın.
Tamam da sen nerede ne
Acımasın.
Basılı tut pili bitirene kadar.
yapıyorsun şimdi? Sen al.
Pili bitirene kadar.
Hayır.
Parmağını açık tut.
Ah!
Gıdıklasan bu kadar.
Ulan tut.
Ah! Ne oldu lan?
Aa bozuldu.
Ulan bozulmuş lan.
Hay Allah kahretsin.
Tamam ben sıramı saldım abi.
Bozuldu mu kanka?
Rus ruleti gibiydi abi, ben sıramı...
Yine mi bozuldu? Yine.
Bozulmuş mu versene.
Tamam abi bu iş Rus ruleti gibiydi, ben sıramı savdım.
Bozuldu.
Çarptı mı lan?
Çarpıyor lan.
Dur lan dur.
Akif çok iyi ya. Bu ne ya diyor.
Çarpıyorsa onu yapmamız lazım ya.
Bakın.
Onu bir çarptırmak.
Elinden atamadı da değil mi?
Ya
Yok abi yok.
Yapmadık abi.
abi bir kere sen de ya.
Sen de yapsınlar abi.
Olmadı. Tamam, tamam ben de yapacaklar.
Tamam ben de yapacağım.
Ben de yapacağım.
Söz yapacağım.
Söz mü lan?
Söz.
Söz lan. Söz. Ama dur ha.
Tut o elini. Şu elini tut. Heh. Dur lan.
Geldi geldi.
Adam terledi yeter.
Ya Hakan abi ne yapıyorsun ya?
Hakan abi bak. Frekanslar karıştı, isimler falan da gitti. Hakan kim lan?
Çarptı mı ensene?
Abi geldi ya.
Ensene.
Vallahi geldi ya.
Oğlum ensene ben Nescafe tuttum lan.
Ver ver bak.
Tamam yeter artık.
Söz verdik lan, sen de yapacaksın.
Yapıyorum ha çok pis.
Hadi yap.
Vermedim abi.
Sen de yapacaksın.
Delikanlı
Söz verdik.
Verdin abi verdin.
gibi söz verdim.
Oo Mert verdi ya, söz verdi.
Söz verdin kanka, basacaksın.
Abi vallahi.
Tipini çek, tipini çek.
Abi ne yapıyorsunuz? Bu da kamerayı çekiyor ya.
Bas bas gördü,
Vur lan vur. Ver lan vur.
Yalan lavuk.
basmadı lan.
Oğlum bu parmağın ucunu beyazlamadan inanmam.
Bırak basmadı.
Vallahi bastım bastım. Vallahi bastım.
Şuradan vuruyor direkt değil mi?
Ha, direkt buradan vuruyor. Al bir daha basayım.
Bak basık geri çekiyor.
<laughs> Ver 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 ver.
Abi deli olmayın ya.
Vurdu vurdu.
Gel son bir enseden.
Yok abi yok. Abi yok.
Enseden.
Vallahi yok. Yok abi yok.
Enseden.
Şaka.
Enseden.
Şaka bir kere abi. Abi yok yok. Vallahi terledim. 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 Ya. Abi.
Ay.
Bu sefer kırıldı.
Ay yarayı ya.
Bu sefer kırıldı.
Ah. Abi.
Oğlum ne yaptın ya?
Abi onu da ben yaptım ya.
Tabii sen yaptın. Kim yaptı?
Bakayım.
Lan parasını
Ya bu kırdı bile ya, baksana ya.
Onu Face'e atacağız.
Aha vallahi kırılmış.
Abi alsın yenisini alsın. Alsın de.
Yapma ya.